Bugün hangi canavarla beraberiz?
Bugün Skoda Yeti, Yeti canavarıyla birlikteyiz. Dağdan gelen güzellik. Mühendis çizerken ölmüş, ikinci mühendis demiş ki bu yeterli bu kadar demiş. Güzelliğini zirvede bırakalım demiş. Öylece çıkmış. bir altı T D I, doksan beygirlik, yüz beygirlik, yüz beş beygirlik, yüz on beş beygirlik, yüz yirmi beygirlik, yazılımlarla yüz elli beygirlere, yüz altmış beygirlere çıkan motor. Bunda da yüz beşlik motor, beş ileri şanzıman manuel kullanılıyor. sekiz yüz bin bandına alınır mı? Hatasız, boyasız. Geniş aile varsa, bagaja ihtiyacın varsa, tavan yüksekliğini seviyorsan alınır mı? Alınır. Yürütülür mü? Yürütmesi çok kolay bir araba. Motor mekanik anlamda hiçbir sorun yok. Bakalım virajda Demir Bey'i korkutabilecek viraj performansını ben de merak ediyorum. Bilmiyorum. Sen gelince nedense bir viraj kasasım geliyor Demir. Artık seninle ilgili bir sıkıntı var demek ki.
Bir elli ile gir bak, V A G grubu zaten.
Ya <laughs> kafadan patlamaca diyorsun yani. Önümüzde araba var ya. altmışa altmış beşe çıkarım ben bununla da. Egea Cross'tan dolayı bir şey yapamadım. Ya ama ya baksana. yüz yirmi ile gidiyoruz. Klimamız açık. Yol sesi hafiften var.
Peki premium mudur abi bu araba?
Değildir. Şimdi oradaki laf Superb'e atıyorsun. Sen bunun farkındayım. Ben orada markasal demedim arkadaşım. O araba süper olduğu için premium bir araba. Premium bir hissiyat vardı. Sen şimdi Skoda'ya buna premium dersek taş oluruz burada biz. Bu araba premium bir araba değil. Skoda normal işte halk tipi C segmenti bir araba. Ama Superb, Prestige, Laurent Clement dediğin gibi şu araba şimdi bununla bunu nasıl kıyaslayacağım? Kurban olayım yani. Orada sorulan zaten soru premium segment değildi. Premium bir araç mı? Araç bazında sormuştu arkadaş. Orada iş çok saçma sapan yerlere gitti. Vaa, Skoda premium bir araba değildir. İşte V A G grubudur, zarttır, zurttur, D segmenti bir araba. Arkadaşım soran arkadaş zaten premium segment demedi. Premium bir araba mı sordu? Premium bir arabadır. Çünkü sordu, gösterdiğimiz araba Laurent Clement'ti. dört koltuk ısıtması olan, yani çok en üst donanımı Skoda Superb'ti. iki milyon civarında fiyatı vardı. Çok da keyifli bir araba. Ya şiddetle de tavsiye ederim her motorun hem de. bir beş E T S I'ını, T D I'ını, Superb'in genel anlamda çok güzel bir arabadır. Ama anlatamıyoruz işte insanlara. Senin Corsa E'n kadar sessiz olmasa da hoşuna gitti mi böyle iç fonksiyonları falan?
Güzel abi, kullanışlı duruyor.
E kullanışlı aynen öyle. Amaç o zaten. Her arabayla yarışa giremez. Her arabayla çok atraksiyon yaşayamazsın ama bazı arabalarda olmak zorundadır. Bu da onlardan bir tanesi. Geniş, güzel, rahat, kullanılabilir. İş yapar bir araba. B segmentinden boy mesafesini görebiliyorsunuz zaten büyüklüğünü. Bu da çok güzel, muhteşem bir bagajı var. Geniş ailem var. Doblo mu alacaksın yedi yüz sekiz yüze? Yoksa bunu mu alacaksın? Tercih senin, otomobil ruhsatlı. Her köprüden geçer. İş yapar mı? Yapar. Güzel bence ya. Şekli ecüş bücüş duruyor biraz da. Cin çarpmış gibi. İşte yapan mühendis ölmeseymiş. Güzel bir şeyler yapacakmış da ölünce rahmetli yarıda kalmış proje.